Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, 2025 yılı için burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olanlar, bakalım 2025 yılında sizleri neler bekliyor. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Hacer'le Tarot kanalımda videonun sonunda kanalım mevcut. Burçların 2025 yılı için tarot açılımları mevcut. Dinleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hemen fincanımın dışına geçiyorum. Sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olanlar, kendinizi dışarıya karşı kapatmışsınız. Hele de bu aralar kimseyle görüşmek, daha doğrusu canınızı sıkan ve enerjinizi düşüren kişilerle görüşmek istemiyorsunuz ve o yüzden kendinizi kabuğunuza doğru çekmişsiniz. İnsanlarla mücadelenize ara verdiğinizde fark edeceksiniz ki o üstünüzdeki ağırlık birden gidecek. Çevrendeki insanlardan bıkmışsın zaten, bunalmışsın. Yani o kadar çok zamanların olmuş ki üstüne üstüne geldiğin herkesin gönlünü alma, herkesle uğraşma, ailenle uğraşma. Bu da çevrene yansımış, öyle söyleyeyim. Fincanımı açtım. Bu sınanmaların bir müddet daha, hani evet kendini çekmişsin ama devam edebilir. İsteklerinin 2025 yılı için dileklerinin önü açık. Evet, duygusal anlarında olabilir, bunu da söyleyeyim. Hemen fincanımı böyle inceleyeyim. Sana da göstereyim. Yoğun bir yıl. İnsanlarla bir araya geldin. Yeni çevre, yeni insanlar. İkili sürekli diyaloglar mevcut. Kırgınlıkların tabii ki var. Hemen sesimin alçalmasını da istemiyorum. Şöyle öne doğru geleyim. Evet. Bunaldığın zamanlarda artık verimli olmak istiyorsun. En çok da kendi için. Kendin için. Mutlu olacağın yere, işe, kariyere, doğru yere gitmen lazım. Biraz önce bir yerde okudum. Kıymetin bilinen yerlerde daha çok değerlisindir sevgili terazi. Sen de bunun farkındasın. Kendi gücünün, hissiyatının ne yapman gerektiğini çok çok iyi biliyorsun ama kimseye güvenmiyorsun. Çünkü yeteri kadar güvendiğin dağlara karlar da yağmış, çığlar da düşmüş. Sevgili terazi, seni alnından öpmek istiyorum. Çünkü seninle gurur duyan birisi var diyen birisi. Seni alnından öpmek istiyorum deyip seninle gurur duyacak birisi söz konusu. Kendin artık bir şeyleri rayına koyacaksın. Sürekli aynı şeyler seni bunaltmış. Yani böyle boşlukta olursun, sallantıda olursun. Böyle hissettiğin zamanlar olur ya, hemen bundan çıkman gerekiyor.
Senin dinlenmene, psikolojinin bozulmasına, yorulmana bile insanlar fırsat vermiyorlar. Sen ama o fırsatı geliştirip oluşturacaksın. Konfor alanını değiştir. Emin ol daha mutlu olacaksın sevgili terazi. Nerede? İmkanlar el vermiyor. Nasıl? İstediğini istediğin şekilde yapabiliyorsun. Bu arada 2025 yılında bak hemen burada hemen parmağımın ucunda göstermek istiyorum. Şöyle yaklaştırıp birazcık da netleyeyim onu. Şurada gördüğünüz üzere tırnağımın ucunda beşli bir vakitte, bunu ben genellikle tüm burçlarda da 5 rakamı 5. aydan sonra olarak yorumlamak istiyorum. Üstünde bir yük var ve bu yükten artık nefret etmişsin. Hani senin aslında sorumluluğun adı altında değil ama bu yükünü atacaksın. Bir erkek abi olur, baba olur, kardeş olur, arkadaş olur, sevdiğin birisi olur bak. Bu beşli vakitten sonra burada da bir tane şöyle göstermek istiyorum hemen. Hop hop. Tamam mı? Bu beşli vakitten sonra evet onu kırmak, incitmek istememişsin ama artık kendin yoluna, kendi isteklerine, kendin olma vakti, öyle söyleyeyim sana. Bunun için birazcık tartışma yaşayabilirsin o insanla. Bu arada saçları uzun, belden aşağı gelen ya da ne diyeyim çok uzun boylu değil ama bir kadın sana nasip kısmet para getirecek 2025 yılında. 2025 yılında sağlığına dikkat et. İnsanlar seni hasta etmişler. Buna izin verme artık. Önce kendiniz hatırlatayım sevgili teraziler lütfen. Hayatında yeni sorumluluklara hazır ol. Bebek mi istiyorsun? Hop ben bu sorumluluğu kaldırabilirim diyeceksin. Arkadaş mı istiyorsun? Hop. Hem de yer ne zaman yer ne zaman hemen göstermek istiyorum canım terazi. Bak üçlü bir vakitte. Üçlü bir vakitte o sorumluluk hayatına gelecek. Bu demek değil ki bebek istiyorsun hep bebek değil. Yani işinde, kariyerinde mevki sahibi olmuşsundur. Bir teklif gelmiştir. Bunu kabul etmişsindir. Bu da bir sorumluluktur. Bak sorumluluğu alacaksın. Öyle söylüyorum sana. Hayatındaki istekleri söyleyerek hayatına çekebileceğinin farkındasındır umarım. 2025 yılı söylediğin, yaptığın olumsuzlukları geride bırakacaksın. Bırakmak zorundasın. Sen de biliyorsun. İkili ilişkiler senin için çok önemli. Değer görmek, sevmek, sevilmek, hissetmek yani istiyorsun. Konuşma, yap. Ya benim için çok değerlisin. Hani nerede ben görmüyorum. Senin için görmek çok önemli. Var ama yok. Bu seni çok fazla incitip kırıyor sevgili terazi. Sen de biliyorsun da bazı şeyleri artık görmemezlikten geliyorsun diyeyim sana. Zaten aşkta, sevgide yeteri kadar sınanıp bunalmışsın. Bak sevgiliysen Evliysen, şöyle hemen fincanın ucunda göstermek istiyorum onu. Netleştirdim. Hı. Şurada bir tane netleştirmem gerekiyor. Hemen onu göstermek istiyorum. Belli belirsiz. E harfi var. Hı. Bu E harfi evliliğine, ilişkine, yeni başlayacağın aşk meşk konularına nazar, negatif enerji, kötülük veriyor. Bak dikkat et. 2025 yılında bunun kim olduğunu bulacaksın. Evet, bir şeyleri düzeltmek senin elinde. Aşk, sevgide. Yoruldun, evet. Çünkü yordu karşındaki insan seni. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun. Her ne kadar çetin ceviz gibi davranıp hırgür çıkarsan da, kırıp incitsen de aslında kalbin o kadar saf ve temiz ki bazı şeyleri kestiremiyorsun yani. O yüzden yeni bir başlangıç yapacaksın 2025 yılında. Zaten ilişkilerde de, aşkta da, sevgide de bizde şey derler. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Yani bu insanla olup olmayacağını ya da bu insanla bir ömrün geçip geçmeyeceğini, evleneceğini, evlenmeyeceğini kendin kestiriyorsun. Bir şeyleri gör yani. Sen gördüğünde daha rahat olacaksın. Evet, kalabalık bir ortama gidiyorsun. İsminde A harfi olan, bunu da netleştirmek istiyorum hemen. Çok belirgin değil ama yine de yorumluyorum. A harfi olan birisi sana bakması, senin enerjini benimsemesi söz konusu. 2025 yılında birileri özür dileyecek senden. Sevgili terazi, dikkat et. Ve şimdi şöyle netleştirebilirsem. Çok belirgin değil ama yine de yorumlamak istiyorum. 2 ve 3 rakamı. 2025 yılına girdikten 23 gün içerisinde sana güzel bir haber gelecek. Bu haber zaten senin güç kazanmana vesile olacak. Nedir? İş teklifidir. Nedir? Bereketli paradır, mirastır. Para, kariyer olaylarında söylüyorum. Sen zaten aşk, sevgi, iş, bunların yönlerinin nereye gideceğini belirliyorsun az çok. Arkadaşlarına, sevdiklerine dikkat et. Sürekli çözmen gereken bir soru, soğukluk olan bir insan varsa aranda mümkün mertebe konuşmayı tercih etmen senin için daha iyi olacaktır. Çünkü yanlış anlatmışsın kendini ya da karşıdaki yanlış anlamış, bir şeyleri düzeltebilirsin. İki gözüm seneler geçiyor. Kırgınlıklara hiç gerek yok. Kendine yatırım yapacağım bir yıl olacağını net söyleyebilirim. Güzel haberler var. İsteklerinin, dileklerinin önü açık. Elbette sıkıntılar, problemler çıkabilir. Ailevi olaylarda ailenle ilgili sıkıntı çıkmasının nedeni dışarıda bulunan bir insan. Arkadaşındır, dostundur, karşındaki kişinin annesidir, ablasıdır, senin ailenden biridir. Bak dikkat et. Sürekli bir üçüncü faktör var ve bu üçüncü faktör bu ailenin yorulmasına sebebiyet veriyor.
Evet, birçok fırsatın olacak. Parasal konularda işinle ilgili dört elle sarılacaksın. Kendine bir şeylere yetemediğini düşünebilirsin 2025 yılında. Bir koşuşturma, hani kendine söz verip de yapamazsın ya, onun koşuşturması içinde bulunacaksın. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Verdiğin sözlerin sağlam adımlarla attığında zaten önüne çıkan her engeli aşacaksın sevgili terazi. Yılanım var. İsteğine dileğine doğru geliyor. Ben yılanı para olarak yorumluyorum. 2025 yılında isteğinde dileğinde parasal konularda ilerlemelerin mevcut. Sorunlu olan her ilişkiyi bak hayatından çıkar. 2025 yılı senin rahatlama yılın olsun. Yani çıkarmadım. Ailevi konularım var, çözemedim. Anam var, danam var, kendi ailem var, o bu var. Bunlarla uğraşırsan sen kendin çok yorulursun. Kaygılarını, korkularını ön plana çıkaran, tamam mı? Olaylarla da yüzleş. Canımı sıktı biri. Yüzleş ve kurtul. Üstünden at o sorumluluğu, o yükü. Sen atmadığın sürece zaten hep bir şeyler sallantıda oluyor. Nasipli kısmetli bir yıl sevgili terazi. Evet sevgili teraziler. Yükselen burcu terazi olanlar sizler için 2025 yılı kahve falım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediysen videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Sevgili teraziler, 2024 yılında beraberdik. Benim bu hobimi benimle paylaştın, dinledin, bana destek oldun. Çok teşekkür ederim. 2025 yılında da yanımda olmanı isterim. Kendine çok çok iyi bak. Bu yıl sana sağlık, mutluluk, huzur, gönlünden geçen tüm mutlulukları getirsin. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Mutlu yıllar. Hoş kalın, hoşça kalın.